Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 12 Mayıs Perşembe günü oynayacağı İçel İdman Yurdu maçının provasını stadyumda yaptı.
Orduspor 1967 12 Mayıs Perşembe günü Yeni Ordu Stadyumunda oynayacağı İçel İdman Yurdu maçının provasını yaptı. Yaklaşık 1,5 saat süren antrenman, teknik, taktik ve çift kale maçla sonlandı. Orduspor 1967'ye taraftarlar, meşaleler ve tezahüratlarla destek verdi. İçel İdman Yurdu maçı ile ilgili açıklama yapan Orduspor 1967 Teknik Direktörü Cahit Erçevik, bizim için ve şehir için çok önemli bir maça çıkacağız. 12 Mayıs Perşembe günü stadyumun tamamen dolmasını istiyoruz açıklamasını yaptı.
Evet, şimdi öncelikle 34 haftalık maratonu bitirdik. Camiamıza hayırlı olsun. Playoff'lar çıktı ilk senesinde. İkinci şampiyonluğu yaşamak istiyoruz. Çünkü bu takım 9-10 ay önce Bal Ligi'nde de playoff finallerine kaldı ve oradan çıkmayı başardı. Şimdi artık ikinci final, yani bir sene dolmadan şu an 3. ligden 2. lige çıkma şansımız var. 4 takım, 4 takımda %25 şansı var. Şu an içeride eşleştik. Rakibimizi tanıyoruz. İyi etüt ettik. Ona göre de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün burada hem ışıklar altında maç saatinde ve de taraftarlarımızın olduğu bir ortamda güzel bir ambiyans eşliğinde güzel bir çalışma yapıp artık yavaş yavaş son hazırlıklarımızı bitirmeye çalışıyoruz. Artık maç saatini bekleyeceğiz.
52 Orduspor Cuma günü oynayacağı İskenderunspor maçında galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Mor Beyazlar ilk maçlar avantajı kapmanın planlarını yapıyor.
3. Lig 2. Grup ekibi 52 Orduspor playoff ilk maçında İskenderunspor'u konuk edecek. Mücadele Cuma günü saat 20'de Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlıların İskenderunspor'la oynayacağı mücadelede biletler ücretsiz hediye edilecek. 52 Orduspor 3. Lig 2. Grupta oynadığı 36 maçta 15 galibiyet, 13 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. Mor Beyazlılar 58 puanla normal sezonu 5. sırada tamamladı. Ordu ekibinin Cuma günü konuk edeceği rakibi İskenderunspor ise 74 puanla 2. sırada bulunuyor. Hatay ekibi bu sezon ligde oynadığı 36 maçta 22 galibiyet, 8 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 52 Orduspor normal sezonda oynadığı 2 maçta da rakibine 3-1'lik skorla mağlup oldu.
Fatsa Belediyespor 2021-2022 sezonunda gol atma sorunu yaşadı. Sarı lacivertler 34 maçta yalnızca 32 gol attı.
3. Lig 1. Grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 2021-2022 sezonunda özellikle gol atma sorunu yaşadı. Sarı lacivertliler bu sezon oynadığı 34 maçta 32 gol atarak bir gol ortalaması bile tutturamadı. Ordu ekibinde gol yükünü Ahmet Baykal ve Muhammed Burak Çelik çekti. Baykal ve Çelik 6 kez gol sevinci yaşadı. Fatsa Belediyespor'da bu oyuncuları 4'er golle Hüseyin Atalay ve Ozan Can Dursun takip etti. Tahir Kurtuluş 2 gol atarken Ekrem Çalışanlar, Enver Yıldız, Oğuzhan Birben ve Şahin Ali Terzi birer gol kaydetti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.